Bu yağmur bu saatte nasıl davetkar? Sızdıkça camdan ev önündeki kaldırıma. Uyunur mu hiç? Bu senin uzaktan güzelliğin, ev içleri gibi darlayan içimi. Senin de camından süzülüyor mu diye kalkıp geleyim diyorum İlk ayakkabıyla evinin önüne. Ama bende bu talih varken yarı yolda yağmur kesilir. Sen uyursun. İyisi mi? Yağmur dursun.